Yaptıktan sonra adam intihar ediyor.
Adam şarkı yaptıktan sonra intihar mı ediyor?
Evet, dinle. Çok duygusal.
Kapat kapat. Kapat kapat. Çok kötü şey, duygulandım çok. Kapat kapat. Kapat kapat.
Ya.
Teşekkür ederim komedi için.
Arkadaşlar bana hediye atmayın. Yarış var.
Maviş teşekkürler. Bu yarış şeyi varmış lan.
Hemen
Bir dakika gelsene be. Maç hoş geldiniz diyor.
gel. Ne bu?
Ananı avradını lan, VS başladı.
Vese mi? Ne vesesi bu şimdi? Sen ben
İzleyiciler her eşleşmeye bir beğeni ve birden fazla hediye gönderebilir. Bir beğeni 3 puan, bir jeton 1 puan. Beğeni ise muhabbet zaten bitti ki. <laughs> Yarış bitti ki beğeni ise muhabbet.
şimdi begeni mi yoksa ödül mü? Baksana adam beni hale getirdi lan.
<laughs>
Bu şimdi arkadaş, kanka bu şimdi yeni geldi değil mi? Bu begeni mi atıyoruz?
Baba ben bir şey söyleyeyim mi?
He.
Eğer buysa mantık beğeniyse TikTok'ta gelsin babasının oğlu gelsin ya. Kim geliyorsa gelsin. Eğer olay beğeniyle oluyorsa bu yarış kim geliyorsa gelsin.
Yani öyle de benimkiler gaza geldi.
Çok iyi.
Şimdi hediye değil bu değil mi?
Aa. Aa, ortalık kopuyor.
Şimdi bu begeni olarak geliyor. Arkadaş oğlum çift tıkla, evde kim varsa herkese açtırıp çift tıklayın ona göre.
<laughs>
Mahalledeki çocuklara da söyleyin ona göre yani.
Bizim aşiretten kim var kim yok. Herkes evdeki telefonlardan her şeyden çocuk çoluk çocuk herkes açtı telefonları.
Kapa hadi. Kapa sen ne yapıyorsun? Bu ne? Bu nasıl yarış? Ha dur dur ben sana bunun mantığını dur bekle. Dur.
Bu nasıl yarış?
Dur kanki bak. Bekle. Yeni güncelleme geliyor. Artık canlı yayında aldığınız kişiyle beraber hediye müsabakası yapabilirsiniz. Kazanan kaybedene şarkı söylemesini emredebilir veya ilginç bir itirafta bulunmasını söyleyebilir. Eğlenceli ve zararsız bir şekilde kullanınız cezaları, yumurtalar kırmayınız. Yumurtalar yemektir, israf etmeyin.
<laughs> Ay, öyle mi yazıyor? Aa!
Bu bir bilgilendirmedir. İyi eğlenceler diliyorum yayınlarda demiş yetkili abimiz.
Yumurtayı kırmayın demiş.
Evet. Yumurta kırmayın.
Yemek için demiş.
Evet. Önce de fece mece kece pece. Siz gelin bana bagani atın.